Sesin olduğu yerde gölgenin de olduğu yerdir. Dünya üzerinde bazı sesler vardır ki yalnızca kulağa değil, ruhun derinliklerine çarpar. Bu bölümde duyacağınız üç ses vakası yalnızca insanlar tarafından değil, hayvanlar tarafından bile reddedilmiş seslerdir. Sanki bu sesler havadan değil, gökyüzünün altındaki başka bir yerden gelmektedir. Sanki dünya içten içe bir şey söylemeye çalışıyor ama kimse anlamıyor. Ve en korkuncu işte bu sesler duyulduğu an kameralar titriyor, insanlar üşüyor, kuşlar ötmeyi kesiyor, köpekler ağlamaya başlıyor. İlk durağımız Türkiye, Bursa. Yıl 2020. Bir mahalle gecenin 03:12'sinde öyle bir sesle uyandı ki insanlar deprem oldu sandı. Ama yer titremiyordu. Gökyüzü titriyordu. Evlerin balkon kameralarına yansıyan ilk ses derin bir metal sürtünme gibiydi. Sanki gökyüzünün dev bir kapısı yavaşça açılıyordu. Sonra bir anlık sessizlik. Mahalle tamamen durdu ve ardından gök yarılıyormuş gibi bir çatırtı. Sanki dev bir metal levha yukarıdan aşağıya doğru sürükleniyordu. Ama işin en korkunç kısmı sesin yer değiştirmesiydi. Bir anda mahallenin kuzeyinde beliriyor, sonra birkaç saniye içinde güney tarafına atlıyordu. Bu ses bir yerden gelmiyordu, bir yerden kaçıyordu. Videolarda ses duyulduğu anda uzaktaki bir sokak lambasının titrediği görülüyor. Gökyüzü değil, elektrik değil, gerçekliğin kendisi titriyormuş gibi. Meteoroloji açıklama yapamadı. AFAD deprem değil dedi. Yetkililerin tek açıklaması şöyleydi: Bu sesin kaynağı doğada bilinen fenomenlerle uyuşmuyor. Ve o günden sonra o mahalledeki insanların hiçbiri gece gökyüzüne bakarken kendini güvende hissetmedi. Şimdi Avrupa'ya, Norveç'e gidiyoruz. Yıl 2017. Kar kaplı küçük bir kasabada yaşayan halk haftalar boyunca geceleri aniden duyulan insansı çığlıklar yüzünden uyuyamaz oldu. İlk gece herkes yaban hayvanı sandı. Ama o bölgede hangi hayvan olursa olsun ses dağlarda yankı yapardı. Bu ses hiç yankılanmıyordu. Bir video kaydında saat 02:46'da çığlık duyuluyor. Çığlık yakın değil, uzak değil. Sanki göğsünüzün içinden geliyormuş gibi. Dağların girintili yüzeylerinde bir sesin yankılanmaması fiziksel olarak imkansızken bu çığlık hiçbir yüzeye çarpmıyordu. Akustik uzmanları sesi analiz etti. Sonuç şuydu: Bu ses kaynağı olmayan bir frekansta. Yani bir şey bağırmış ama fiziksel bir noktadan çıkmamış. Bazı gece devriyeleri ses duyulduğu anda ağaçların yapraklarının ters yöne doğru titrediğini, yani sesin geldiği yöne değil, başka bir noktaya doğru hareket ettiğini söyledi. Sanki ses bir varlık değildi, bir uyarıydı. Son durağımız Kanada. Yıl 2019, ülkenin izole bir bölgesinde aylarca süren bir uğultu, halk arasında cehennem uğultusu olarak anılmaya başladı. Bu ses öylesine derindi ki insanlar göğüs kafeslerinde bir titreme hissediyordu. Sanki dünya konuşuyor ama kelimeler anlaşılmıyordu.
Yetkililer yer altından gelen bir sismik hareket sandı. Ancak yapılan ölçümlerde hiçbir sismik kayıt yoktu. Yer titremiyor, hava titremiyor, sadece insanlar titriyordu. Hayvanların davranışı ise daha da korkunçtu. Köpekler ses duyulduğu anda kulübelerine saklanıyordu. Kuşlar toplu halde susuyordu. Yabani hayvanlar bölgeden kaçıyordu. Hatta kameralarda rüzgar yokken ağaçların birbirinden uzaklaştığı görülüyordu. Kayıt incelemelerinde sesin belirli bir kaynak noktası bulunamadı. Ses sanki yerin altından değil, dünyanın içinden geliyordu. Uzmanların raporu ise şöyle bitti: Bu uğultunun kaynağı dünya değil, dünya ile temas halinde olan başka bir şey. Bu üç olay birbirinden binlerce kilometre uzakta yaşandı. Farklı ülkeler, farklı kültürler, farklı koşullar ama seslerin bir ortak noktası var. Hiçbirinin kaynağı bulunamadı. Hiçbirinin doğal olmadığı kanıtlandı ve hepsi duyulduğu anda çevrede anormal fiziksel etkiler oluştu. Bu sesler bir şey anlatmaya çalışıyor olabilir mi? Yoksa duyduklarımız yaklaşmakta olan bir şeyin sadece ilk sinyalleri mi? Belki de dünya sandığımızdan daha kalabalık. Belki de yalnızca göremediğimiz için görmüyor, yalnızca anlamadığımız için duyamıyoruz. Ama bazen onlar bizi duyuyor. Bu serinin devamı için abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.